Biz birçok böyle hadise atlattık. Bu en kötüsü olabilir ama hep birlikte bir şekilde aşacağız inşallah. Öncelikle yaşanan durum maalesef hepimizi derinden sarstı. Konu kamerayla başladı ama daha sonrasında farklı yerlere çekilmeye başlandı. İşte birçok işletmenin kaçak olduğu, elektrik su aboneliklerinin olmadığı gibi konular gündeme geldi. Topyekün bölgeyi karalama kampanyası başlatıldı. Şöyle izah edeyim. Bizim bu işletmelerimiz yaklaşık altı senedir var. Ee, ve bunların daha önceki dönemde belediye ruhsatlarıyla yüzde yüz sorunsuz şekilde işletiliyordu. Daha sonrasında yapılan düzenlemeler neticesinde sadece yeni çıkan yasalarla yüzde yirmilik bir kısım belge sorunu yaşamaya başladı. Ama buradaki arkadaşlarımızın, bölgedeki işletmelerimizin her birinin kendi müstakil tapulu ata toprakları çoğunluğu olmak üzere tapulu yerlerde, kendi yerlerinde bu işleri yapmaktadırlar. Vergi kayıtları bulunmaktadırlar. Ticaret odası, esnaf oda kayıtları bulunmaktadırlar. Esnaf kredi ko- kooperatiflerimizden devletimizin desteğiyle krediler kullanmışlardır. Ee, yani herhangi bir evrak eksiği bu yönden yoktur. Dolayısıyla bu yerleri kaçak olarak adletmeyi yanlış buluyoruz. Sadece bazı belge sorunları vardır. Onlar da çözüm sürecindedir. Yakın bir zamanda da bunların çözüme kavuşup sorunsuz bir şekilde işletme faaliyetlerine devam edebileceklerini bekliyoruz. Bir yere iş yeri ruhsatı verip, vergi levhası verip, sigorta parası alıp, S G K primi ödetip, vergi alıp, konaklama vergisi alıp nasıl kaçak diyebiliriz? Doğalgaz faturası ödeyip, elektrik faturası ödeyip nasıl kaçak sınıfına koyabiliriz? Yani bu, bunlar çok yanlış tabirler. Belge sorunu olan olarak biz adletmek istiyorum. Ama onların da zaten şu anda oluştu bu sorun. Yani geçmiş dönemde böyle bir sorunları da yoktu. Bu düzenlemelerdeki uyuşmazlıklardan sebebiyle onlar da yakın zamanda çözülecektir. İşletmeyle ilgili evrak sorunu olduğundan dolayı doksan bir tane bungalov olan bir tesis mühürlendi. Onun akabinde dere taşkın sahasında, heyelan bölgesinde olan yerler de mühürlendi. Bunlar zaten kapalı durumda. Devletimiz tüm imkanlarıyla gerekli işlemleri yapıyor. Biz de süreçleri takip ediyoruz. Gerekli yasal zemine oturabilecekler oturacak, Tabii ki bu tarz sorunlu yerlerde faaliyetlerine son verilecektir. Tabii bu yaşanılan sorunlar, bu yaşadığımız ağır leke sadece Sapanca'nın, bizlerin turizm sektörünün değil, bölgedeki esnafımızın tüm dinamiklerin de sorunu hale gelmiştir. Ee, bu dediğim gibi sadece bizlerin değil, Sakarya'nın, Sapanca'nın, hatta Sakarya'nın sorunudur. İnşallah hep birlikte bu sorunu göğüsleyerek de bu kötü günleri geride bırakacağımıza inanıyorum. Sapanca yine Türkiye'de ve dünyada on iki ay boyunca en uğrak turizm destinasyonlarından biri olmaya devam edecektir. Bizler burada elimizden geldiğince misafirlerimizin memnuniyeti için çaba sarf edip işimizi devam ettirmeye de çalışacağız. Çekiliyoruz Sevim abla.
Sapanca bizimdir, bizim olacak. Sapanca bizimdir, bizim olacak.